Bir MMORPG oyunu hayatınızı ne kadar değiştirebilir? Tedavisi olmayan bir hastalığınız olsaydı bir MMORPG oyunu size hayatı sevdirebilir miydi? World of Warcraft tam olarak bunu yaptı. Mats Steen ile tanışın. Kendisi çok nadir bir hastalık olan Duchenne sendromuna sahip. Bu hastalığın hiçbir tedavisi yok. Genlerdeki mutasyon nedeniyle ortaya çıkıyor ve sadece erkek çocuklarında görülüyor. Mats bu hastalığa sahipti. İlkokula gittiği sıralarda hastalığı sebebiyle ayakta kısa süreliğine bile zor duruyordu. İlerleyen yıllarda hastalığının da ilerlemesiyle birlikte Mats yürüyemez hale geldi. Ailesinin anlattığına göre Mats yürüyemediği için kendini oyunlara vermeye başlamıştı. Ailesi de gerçek hayattaki birçok deneyimden mahrum kaldığı için oyun oynamasına pek karışmıyordu. Ancak ilerleyen vakitlerde onun oyunlarla olan bağlılığı ailesini korkutuyordu. Çünkü çocuklarının diğerleri gibi sosyalleşmesini ve yaşaması gereken sosyal deneyimleri yaşaması gerektiğini savunuyorlardı. Ailesine göre Mats'in hiç arkadaşı yoktu. Hiç kız arkadaşı olmamıştı. Lise bitince evinin bodrumunda yaşamaya başlamıştı. Bu Mats için çok güzeldi ancak ailesi hala endişelenmeye devam ediyordu. Sonuçta çocukları her ne kadar engelli olsa da arkadaş edinebilir, beraber insanlarla vakit geçirebilirdi. Onu diğer engelli çocuklarıyla kampa gönderdiler. Orada vakit geçirmesini sağlamak istediler. Ancak Mats için tek güzel şey oyun oynamaktı. Özellikle de World of Warcraft oynamaktı. Ailesinin bilmediği bir şey vardı. Mats ölene kadar Mats'in ne kadar fazla arkadaşı olduğundan, Mats'in bir kız arkadaşı olduğundan, Mats'in ne kadar insanın hayatına dokunduğundan habersizlerdi. Mats ölmeden önce blog yazdığı hesabının şifresini bıraktı. Mats'in hayatını ve hayata dair görüşlerini yazdığı bir blog vardı. Ailesi Mats öldüğünü oradan duyurmaya ihtiyaç duydu ve söylediklerine göre kimsenin bunu göreceğini beklemiyorlardı. Ancak Mats'in ölüm haberinden sonra ailesinin e-postasına mesajlar yağmur gibi yağdı. Mats'in ölümü World of Warcraft'ta oynadığı arkadaşlarını derinden yaralamıştı. Herkes Mats ile olan anılarını anlatıp aileye başsağlığı diliyordu. Mats'in içinde bulunduğu klan olan Starlight klanının lideri ailesine uzunca bir mail attı. Ve bu mailde Mats'in roleplay yaptığı sunucudaki tüm kayıtların bir logunu yolladı. Bu log tam 42.000 sayfaydı ve bu sayede Mats'in kendini bulduğu küçük dünyada, Azeroth'taki maceralarını bir belgesel aracılığıyla izleyebildik. Mats blogunda şöyle diyor. Ailem beni diğer engelli çocuklarla bir yaz kampına gönderdi. Kampla ilgili büyük bir sorun vardı. Luna Park gezisi. Adeta bir ucube gösterisinin içindeydik. Prison Break'in engelli versiyonu gibiydi. Nasıl kaçabileceğimi düşünmeye başladım. Herkes gözünü dikip bakardı öylece. Hep bağırarak tane tane konuşurlardı. Neyse ki kaçış yolumu bulmuştum. Bu bir ekran değil. Seni istediğin yere götüren bir geçit. Bilgisayarı açıp müziği duyduğumda bu dünyadan ayrılıyorum.
Mats insanların saçma bakışlarından, onu hor görmelerinden oldukça rahatsızdı. O da gerçek dünyada partilemek, sabahtan akşama motor sürmek, güzel kızlarla takılmak istiyordu ancak elinde olmayan sebepler buna engeldi. Fakat Mats güçlüydü. Bunları yapamıyor diye kendini üzmek yerine bir kaçış yolu aradı. Kendi tabiriyle bizim ekran dediğimiz portaldan geçerek Azeroth'a ışınlandı. Azeroth'un büyülü dünyasında Mats istediği kişi olabilirdi. O ise Ibelin Redmore olmuştu. Ünlü dedektif ve bir soylu. Mats zincirlerini kırıp WoW dünyasında kendine yeni bir hayat kurmuştu. Hayatında yaşadığı ilk aşk deneyimini de bu dünyada yaşamıştı. Rumor. Onunla Goldshire'da tanışmışlardı. Rumor yanına gelip onun şapkasını aldı ve flörtleşmeye başladılar. Ardından oyun içinde bir randevuya çıktılar. Ibelin ona çiçek verdi. Bu çiçeğin üstüne Rumor onu öptü. Mats için bu sanal bir öpücükten fazlasıydı. Onun için bu çok özel bir andı. Ardından bir gün hiç beklemediği bir şekilde Rumor oyundan çıktı. Mats o anda ne yapacağını bilemedi. Ona birkaç mesaj atmayı denedi ancak geri dönüşü olmadı. Ama belgeselde gördüğümüz kadarıyla Rumor'un ailesi ona kızdığı için bilgisayarını kaldırmışlardı ve bu yüzden oyundan çıkmak zorundaydı. Mats derslerinde en iyisiydi. Ancak bunun bir önemi yoktu. Çünkü o çalışamayacak haldeydi. Hayali çalışabilmek, değerli ve saygı duyulan birisi olmaktı. Aslına bakarsanız oldu da. Rake ile tanışın. Rake bir anneydi ve o da WoW oynuyordu. Oğlu otizmli olduğu için onunla birlikte istediği şekilde bir bağ kuramıyordu. Kendi oğluna sarılamıyor, öpüp koklayamıyordu. Rake'e bu durumları oyunda tanıştığı Ibelin'e anlattı. Ibelin ise ona oyun oynayarak bağ kurmaya çalışabileceğini, sonuçta oğlunun da oyunları sevdiğini söyledi. Mikel yani Rake'nin oğlu da WoW oynamaya başladı. Orada oyunun içinde insanlara sarılma özelliği olduğunu fark etti. Ve gerçek hayatta annesine sarılamadığı için Ibelin'in de desteğiyle bunu oyun içinde yapmıştı. Bu sizin için pek bir şey ifade etmiyor olabilir. Ama şöyle düşünün. Elinizde olmayan bir sebepten sizin için en değerli olan insanın en ufak bir isteğini, en ufak sarılma isteğini bile yapamadığınızı hayal edin. Bu gerçekten sizi ne kadar yaralar, değil mi? Ve bu ailenin bu büyük sorununu Ibelin çözmüştü. Kendisi belki engeli yüzünden sözde saygıdeğer bir işte çalışamıyordu ancak oldukça saygı duyulası bir hareket yapıp bir aileyi mutlu etmeyi başarmıştı. Artık oyun aracılığıyla otizmli bir çocuk annesiyle çok daha rahat iletişim kurup sorunlarını dile getirebiliyordu.
Bu kadarla da kalmadı. Ibelin'in de desteğiyle Mikel artık dışarı çıkıyor, okula gidiyor, annesine sarılabiliyor, hatta sosyal hayata karışabiliyordu. Bunların hepsi birçoğumuzun sadece bir oyun deyip geçtiği küçücük bir evrende gerçekleşti. Bu ve bu şekilde onlarca olayda insanlara yardımcı oldu Ibelin. O sırada ailesi onun için endişeleniyordu. Çünkü bir hayatı olmadığını düşünüyorlardı. Ancak o kendi yarattığı karakteriyle ufacık bir dünyada dünyanın öbür ucundaki insanlara yardım ediyor. Dertlerine derman oluyordu. Ibelin yani Mats bizlere çok büyük bir ders verdi. Hiçbir şeyin bize engel olmasına izin vermemeliyiz. Mats maalesef sadece 25 yaşına kadar yaşadı. Ancak kendini önemli sanan insanların yapamadığı şeylerin 100 katını yaptı bu hayatında. Eğer ki siz de kendinizi oyun oynarken buluyorsanız, sosyal hayatta o kadar da başarılı değilseniz bu durum sizi üzmesin. Mats'i hatırlayın. O onunla oynayan herkesin hayatında bir iz bıraktı. Onun ölümünün ardından oynadığı sunucudaki arkadaşları toplanıp onun anısına yürüyüşler yaptılar. Onun anısına törenler düzenlediler. Blizzard'ın da desteğiyle onun için özel bir belgesel bile yapıldı. Unutmayın, oyunlar gerçekten sandığınızdan çok daha fazlası. Sizin sadece oyun diye küçümsediğiniz bir şey başka birilerinin hayatını kurtarıyor olabilir. Bu nedenle oyunlarda insanlarla konuşurken de dikkatli olmaya özen gösterin. O karakterlerin arkasındakilerin birer insan olduğunu unutmayın. Ve belki o insan en iyi dostunuzdur. Veya belki de o insan gelecekte evleneceğiniz kişidir. Işıklar içinde uyu Ibelin. Biz WoW oyuncuları seni asla unutmayacağız.